Merhaba arkadaşlar, Suicide Guy'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. on beşinci bölüm. Devam edelim. Sen sus. Şimdi aa bunu yapacağız. O, o ne lan? O neydi ya? Tavuk, tavşan, fare. Tamam, bir, ben bir onları bulayım. Bu, ha. Bununla fareyi bulacağız. Gel. Heh. Nereden? Şuradan. <laughs> Tavşan, tavukla tavşan. Onları nereden bulacağım ben? Aç. Giremiyorum. Daha doğrusu çıkamıyorum. Zıplayıp eğilsem yemedi. Bir şeyi önüne sürüklesem. Ha. Tut şunu. Aa, tavuk. <laughs> Sa- Saçmalama, bu değildir. Harbi mi? Peki. Tavşan kemik kitap. Tavşan kemik kitap. Kapa. Şunu sürükle ya. Şuradan çık. Allah Allah. Sen? Yo. Bir de kemik mi lazımdı? Kemik. Kitap. Kitap, bunu mu atacağız acaba en son? Kemik ve tavşan. Çeksene şunu. Şöyle iyi bası tutunca da... Ha, itince. Tutmayla alakası yok. Şöyle. Ha. Şimdi. Kemik. Açamıyorum. Tavşan kemik. Allah Allah. Onun için kürek bulacağım o zaman. Aa, tavşan. Gel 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 gel. Aldım. Gidiyoruz. Bu ne lan? Yavaş animasyonda. Hadi. Hadi. Çıksana lan. Hadi. Heh. Tamam. Kemik. Ha, kupa. Alayım. Şimdi kürek lazım. Tahminen.
Bu taraflarda hayır. Tamam, haritanın sonlarında bir şey yok. O zaman başlarda bir yerde. Evin yanında bir yerde olacak. Evet. Şurada mı? Hayır. Şu tarafında var mı? Hayır. Mezarın yanı en mantıklısı aslında. Ama burada da yok. Ardında da yok. Burada da yok. İçeride mi acaba? Açılıyor musun sen? Yok. Şuna çık. Heh. Kürek. Kürek, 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 kürek. Yok. O zaman dışarıda bir yerde arayacağız onu. Aa, şelalenin altında. Tamam. O niye küreği buraya koydunuz? Sanki değerli bir şey. Sanki Indiana Jones'un hazinesi. Kas. Allah. Hocam merhaba. Çık. Çık. Tut şunu. Aman bırak şunu. Şu bacağın mı? <laughs> Alayım ben onu. Şöyle. O tarafta. Ha. İki, eli doluyken tırmanamıyor. Tamam bu. Hadi. Attım. Ha. Dedim değişmedi. Yanlış şey mi attım? Bir de kitap. Bu olmadı. Başka bir kitap atarız. At. Ha, kapattım. Ha, değişti. Şimdi içi, içeceğim. Yok, bunu alamıyorum. İçine girsem. Dan. Ha, tıklayınca içtim. Daha çok iç. Patladım mı? Nasıl patladım ya? Bir sonraki sirk. Girelim bakalım. Sus. Luna Park. Şimdi beşle onu alacağım. Nasıl? A bir ticket. Ne kadar zıplarsam o kadar veriyor. <laughs> Tek tek mi taşıyacağım?
Bu, bu biraz kullanışsız olmuş. Tek tek taşı. Bak, radyo nereye gitti ya? Dibimde radyo vardı. Ha şurada. Nasıl gitti oraya? Diğerlerini de böyle tek tek taşımayacağım herhalde. Al. Son. Ver bakayım. Bir ticket. Al. Şimdi buna başka bir oyun mu yapacağız? O ne? Hiçbir şey. Ama diğerleri düştü. Ama olmaz ki öyle. Bir dakika, bu daha mantıklıydı. Keşke baştan bunu yapsaydım. Şu daha hızlı. Kaç o? yüz ticket. Güzel. Ha, direkt taramalıyı verdi. Buradan oradan şey mi kasacağız? Ha, çok mantıklı. Ama biraz şey. Gereksiz uzun. Tabii geç başladık. Kaç? Lan onu ver. Düşürme onu. Şunu ver. Şunu bana ver. Heh. Kaç o? beş bin ticket. on bin. Bir tane daha lazım. Başka oyun var mı? Hayır. Şuraya. Yok. Heykel var mı peki? Yok gibi. Tamam, bunu bir kez daha oynayacağız. Hala heykel arıyor gözüm. Mantıklıydı bence orası. Şunu. Hop, sakin. Şuna. Tamam dur. Evet, böyle bayağı işlevli oldu. Bayağı oldu hem de. Ama her türlü beş bin. Al. Buna kendimi öldüreceğim de bir şey denemek istiyorum.
Hadi. Ha. Çok mantıklı. Kaç oldum? kırk. <laughs> Çok iyi. iki yüz yetmiş altı. Harika. Aa, ticket vermedi. Peki. Heykele son bir kez bakındım. Yok. Yani sonrasında ne olacağı belliydi. Tamam. Kupayı bulamadık. Olsun. <clears throat> İnek mi? Sus. Ben seni taşıyabiliyor muyum? Aa, taşıyorum. Şimdi kaldıraç var. Şuraya tırmanır mıyım? Aynen. O zaman buradan başlayacağız. Anladım. Anladım. Bunun koyabiliyor muyum? Yok. Bunu bu tarafa doğru sürükleyeceğim. Çevirebiliyor muyum? Hayır. O zaman nereden yapacağız? Buradan oraya atlayamam. Şimdi şöyle yapacağız gibi. Oraya çıkamam şu anda. Şu... Bir dakika, orada ne var ki? Aa, kupa var orada. Tamam, oraya gitmemiz gerekmiyor da. Sen üstüne çıkar, çıkarım değil mi ben? Aha. Lan. Hadi. Heh. Peki. Tamam, sen böyle gel. Şöyle. Git. Şunu al oradan. Yürü. O tarafa bu tarafa oynatamıyorum. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Ama sen niye çıktın? Şöyle. Yo yo yo, bu tarafına koyamam. Yine sürükleyemem. Şimdi onu buraya koysam o zaman buraya mı çıkacağım? Evet. Gel şuraya. Kıpırdama. Dur. Durur musun? Tamam, seni zamanlamayla yapacağız o zaman. Şunu bir tut çek.
Ama ben seni bu tarafa çekemiyorum. Böyle döndüremiyorum da. Benim buradan oraya çıkmam lazım. Sen iş görür müsün? Azıcık daha. Şöyle. Aha, çıktım. Peki. Buradan atlarım. Bunu öbür tarafına mı koyacağız acaba? Hop. Abi buzdolabı. Onu üstüme mi düşüreceğim? Büyüteç mi? Yok. Ha, buraya tekrar çıkmak için merdiven. Bunu üstüme düşüreceğim o zaman. Şöyle. Hmm. Şunu bana ver. Bunları ne yapacağım ki ben? Pekala, geri geldim. Yani çok saçmaymış lan. Harbi çok saçmaymış. İneği oraya koydum. Büyüteci yukarıda bıraktım. Ee, bu kutuyu buraya taşıdım. Bir önceki dem- denememde şeymiş. Şey yaptım pardon, şeymiş değil. Büyüteci altına koydum. Üzerine buzdolabı düşürdüm. <laughs> Büyüteç kayboldu. O yüzden tekrar başlamam gerekti. Sonra dayanamadım. Kafayı yedim ve internetten baktım. Bakın şimdi saçmalığa bakın. Ya harbi mi? Tamam, rüya görüyoruz. Saçma olması mantıklı ama yani bu kadarı da. Ver. Bunun iplerini yaktık. Orada kal. Kapağını açtığımızda ise içerisinde bir ton roket var. Havai fişek vesaire var. Yukarı çıkıyoruz. Ver bakayım. Ve onları ateşe veriyoruz. Bu. Yani ineğin oradan tavan delip geçeceğini ben nasıl bileyim? Hop, oran patlayacak. Yok, yanlı genel olarak. Yani en saçma bölüm bu olabilirdi. Saat. Daha. Ejderha. Onu yandırıp kendimize saldıracağız o, o zaman. O neydi? Çim. Kupa sandım. Ha, kupa burada. Ver.
Alayım ben onları. Şimdi nasıl şeye saldıracağız acaba? Ejderhaya. Lan ver ona. Kal. Şimdi yanına gidip bir şey yapsam. O ne? Aa, ses. Kemik mi ya? Yok, yeterli değil. Kemik. O zaman bu beni de yer. Düz mantık. Bir dakika. Ne? Ver. Ver şunu. Yo, vermiyor. İt. Yo. Yok, alamıyorum bunu. O ne? O da kutu. E, tek ses çıkartan bu. Burada bir şey var mı? Hayır. Şuraya çıkılıyor sanki. Yok. Yok. Bir dakika ya. Yok, çıkılabilir. Bence çıkılır. Aynen. Orada bir şey var mı? İyi, yok mu? Yok, kemik var. Yok, kemik o. Yok, gene etmedi. Bu etki etmiyor. Bunu alamıyorum da. Yukarıda kutular vardı. Onları aşağı alsam acaba ne işime yarar? Gel bakayım. İyice kulağına yakın mı tutayım? Aa, bir dakika. Bu da olur. Bence mantıklı. Ne de olmasın. At şunu. Biraz daha. At. Heh.
Yürü. Hepsini bir tık üste koysak. Gerçi şeyi çıkartabilir miyiz üste? Bulaşık makinesine. Şey, çamaşır makinesine. Yok, bu kalkmıyor. Bu burada kalacak. Böyle seni şöyle yapsam. Yo, yemedi. Hadi. Harbi mi? İçeri, içeri girebiliyor muyum? Aa, girdim. Kanatları taşa girmiş. <laughs> Tamam. Tamam. Net uyandı. Orada kuyruğunun orada herhangi bir şey? Galiba yok. Şunu şöyle. Bunu aç. Ha. Güzel. Tamam, radyoyu da kullanmak mantıklı. Bazı bölümlerde kullandırtıyor. Güzel. Şunu şunu ya. Nükleer santral mi? Burada da ölemezsek yani. Sus. Hmm, bayağı büyük.
You don't have permission to enter.
Pekala. Benim o düğmeye basmam lazım. Burada herhangi bir şey yok. Gönderme de görmedik ya. Bari gönderme olsaydı. Bunlar hayır basılmıyor. Şurada bir şey var. Sus. Allah Allah. Hiçbir şey görmedim şu ana kadar. Şunu atla. Yo. Gerçi bu soğutmaya yarar. Biz daha da ısındırtmamız lazım.
You shall not pass.
Ha, görüşünü engelledim. Şu tarafta var mıydı?
Yemedi. Acaba burayı da mı kapatıyordu? <clears throat> Olabilir. Mantıklı. Tamam, kapatacak şimdi o kapıyı.
You don't have permission to enter.
Aynen kanka. Ne yapacağını öğrenmeden <clears throat> gerek bile yok öğrenmeye. Heykel sandım ya. Ama o ne? Şunu kapa.
You don't have permission to enter.
E, yok artık. Ben sana nasıl uğraşacağım ya? <clears throat> Pardon. Şöyle şöyle düşmeden. Heh. Şimdi bu net alta gidiyor. Şöyle. Heh. Giremiyorum ki arkasına. Göbekten. Yok, buraya girmem çok da alakası yoktu.
You shall not pass. You shall not pass.
Lan ben seni yok edeceğim ki zaten. Peki. iki.
You shall not pass.
Ver onu.
You shall not pass.
Üçmüş. Şöyle. Oraya bir şey. Ha, duracağım bir şey lazım.
You shall not pass.
Anladım anladım, geçemem aynen. Şu, şöyle. Ya çok uzak oldu. Mantıklı, tamam. Heh, ne yapacaksın? Acaba bunun yüzdesi var mı? Burada da veriyor çünkü. Heykel. Orada yok. Ha, şurada var sanki. Yok. Yok, orada da yok. Bura nere? Ha tamam, heykel burada. Yok. Lan dalga mı geçiyorsun? O ne? Ha, hiçbir şey. E ora niye var? Bura niye var o zaman? Aa, ana odaya mı geldim?
Bir şey vardı lan sanki burada. Ha, yanlış gördüm o zaman. Sanki anahtar gibi bir şey gördüm ama. Şimdi şu kapıya gideceğiz. Seni boyayabilir miyim ki? Ya seni boyayabilsem <laughs> zaten bütün olay çözülecek. Aa, şurada bir şey var.
You shall not pass.
Sus. Hehehe. Locked mı? Hop. Tamam, oradan bir şey yapacağız. Gerçi merdiven varmış. Şunu bana verdi. Ha, bir dakika. Burası kilitli. Ama merdivene tekrar bir çıkayım. Yavaş, sakin. Yok tamam, kapalı o merdiven. Bir şey yapamam oradan. Ver. Aa, giderek rengi değişti şeyin. Bunun. Tamam, ben yenisini almam gerekecek.
You don't have.
Ha. Ver.
Cool.
E. Ha, şuraya çıkabilirim. Ha, bir dakika, buradan <laughs> geldim zaten. Buradan yok, gidemiyorum. E. Harbi kod vesaire mi vardı orada? Bir dakika, buradan geri git. Aynen, buradan merdiven koyduklarına göre önemli bir şey var burada. Aha, aha bak buraya sıçramış işte. <laughs> Aha, virüs. Şimdi se- sen de yok, sen lazım değilsin bundan sonra. Hadi bakalım. Yalnız bu teknolojiye bunun olması, eski teknoloji olması.
Wait, what are you doing?
Ha, çıkar kartları çıkar.
What is go la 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 la?
Güzel. O zaman nükleerleri patlatalım artık. Patla. Öl artık. <laughs> Yavaş çekimde öldük. Sen nesin? Bu ne?